Tanrı'ya bin şükür büyük baba.
Çok yaşa. Otur da yemeğini ye bakalım.
Lütfen. Anne, babam...
Anne, babam.
Biraz işi varmış.
Anne, peynirli ıspanak çok güzel olmuş. Nasıl yapıyorsun? Bana da anlatır mısın? Bugün annemi arayacağım. Annem yeni tarifler almayı çok sever.
Bu aslında İçça'nın.
İçça? İçça da kim?
Veer'in abisiyle evliydi. Zavallı kız. Genç yaşında dul kaldı. Çok yazık oldu.
O burada kalmıyor mu?
Burada yaşardı ama...
Canda, turşuyu getirir misin?
Tamam.
Hiçbir şey yemiyorsun.
Hayır anne, çok yedirip beni şişmanlatacaksın.
<laughs> Oğlum, biraz daha yesene.
Yok yeter anne. Karnım doydu.
Kinjal, yemeğini bitirince odama gel olur mu? Seninle konuşmam gereken bir şey var.
Tamam anne.
Nasıl bu?
Bu çok güzel.
O zaman bu senin. Sana bir şey sorabilir miyim?
Evet anne, sor tabii. Her şeyi sorabilirsin. Sorulardan korkmam. O yüzden hep sınıfta birinci olurdum.
Veer'i nasıl buluyorsun?
Veer mi? O çok iyi biri.
Peki bütün hayatını onunla birlikte geçirir miydin? Gözlerin bana gereken cevabı verdi. Bu konuyu ailenle konuşacağım. Mutlu ol kızım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।